Ataşehirliler, sevgili komşularım, uzun zamandır merak ettiğiniz bir sorunun cevabını bugün Ataşehir'den Anadolu yakası hal binasından cevaplamak isterim. Komşularımız hal ne olacak diye merak ediyordu. Ekrem İmamoğlu ve ekibinin üstün gayreti sonucunda Tuzla'da uluslararası standartlarda bir hal binası hayata geçti. iki bin yirmi dört yılı sonunda hal Tuzla'ya taşınıyor. Peki içinde bulunduğumuz bu dev alan ne olacak? altmış iki bin metrekarelik bir kent meydanı Ataşehir'imizle buluşuyor. Sadece kent meydanı değil, aynı zamanda eğitim alanları, hizmet alanları sizlere sunuluyor olacak. Tamı tamına altmış iki bin metrelik kent meydanında Ataşehirler nefes alacak, trafiğimiz rahatlayacak, uzun zamandır kangrene dönüşen trafik sorunu çözülmüş olacak. Ekrem İmamoğlu ile birlikte bir Nisan'dan sonra Ataşehir için çok özel hizmetler yapmaya, Ataşehir'imizi güzelleştirmeye devam edeceğiz. Tam yol ileri.
Ataşehir seninle daha güzel.